I S O on üç bin dört yüz seksen beş standardının işletme bünyesinde uygulamaya alınabilmesi için öncelikle üretilen tıbbi cihazların taşıdığı risklerin tanımı yapılmalı ve risk boyutları çıkarılmalıdır. Ayrıca bu yöndeki çalışmalar mutlaka kayıt altına alınmalıdır. Risk değerlendirme çalışmaları genel olarak bütün yönetim sistemleri için temel bir gerekliliktir. I S O on üç bin dört yüz seksen beş standardı kurulurken tıbbi cihazların üretimi sırasında bu cihazlarla ilgili ortaya çıkması muhtemel tehlikeler de analiz edilmelidir. Bu tür tehlikelerin varlığı analiz edilirken başka standartlardan, akademik yayınlardan, yaka çalışmalarından ya da klinik ortamda elde edilen verilerden de yararlanılabilir. Tehlike analiz sonuçları da mutlaka dokümante edilmeli ve saklanmalıdır. I S O on üç bin dört yüz seksen beş belgesi hakkında daha fazla bilgi almak için kuruluşumuz TÜRSERT'e başvurabilirsiniz.